Efendim merhabalar. Davut Öksüz'le Gündem Özel programı tabii kaldığı yerden devam ediyor. Yeni yeni konuklar alıyoruz efendim stüdyomuza. Neden yeni konuklar? Çünkü artık Tuzla'nın siyaset arenası da gittikçe ısınıyor. Tabii ki bu ısınma arasında kıymetli başkanlarımız da stüdyolarımızda efendim konuk olarak ağırlamaya devam ediyoruz. Dedik, dedik, dedik. Ve efendim bundan yaklaşık 15 ay öncesine sizleri götürmek istiyorum. Kıymetli Tuzlalılar, 15 ay öncesinde bir parti kuruluyor. Partimizin ismi Yeni Yüzyıl Partisi. 2 Şubat 2024'te kuruluyor. Siyasi hayatına başlıyor ve bir anda, bir anda sevgili izleyiciler 81 ilde 1 milyonun üzerinde üyeye sahip. Daha da şaşırtıcı olan ne biliyor musunuz? Türkiye genelinde yapılan anket sonuçlarına göre %8'in üzerinde de bir oy oranına sahip. Bunu Sayın Genel Başkan Mehmet Ali Arslan Bey açıkladı. Evet, Türkiye'de iyi gidiyoruz. Bu millet artık bir umut arıyor dedi ve efendim Tuzla'ya yeni bir ilçe başkanı ataması gerçekleştirdi. Tabii tensipleriyle kıymetli Tuzlalı hemşerimiz, bizim de tabii ki yakından tanıdığı efendim Abdülcabbar Bey, Abdülcabbar Keleş efendim ve Osmanlı Teşkilatı'nın içerisinden gelen bir geleneğe sahip. Evet, kim mi diyorsunuz? Şimdi stüdyomuzda kendisine sözü vermeden önce öncelikle ahlakla büyüt efendim, adaletle yönet.
Adalete yönet.
Evet, prensibinin de aslında gerçek sahipleri. Efendim hoş geldiniz stüdyolarımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Tuzla'nın gündemi az önce söyledim efendim açılışta da gerçekten çok sıcak. Tabii burada vatandaşların anlamaya çalıştığı bir konu da var. Kimdir bu Yeni Yüzyıl Partisi?
Yeni Yüzyıl Partisi 2024 2 Şubat'ta kurulmuş bir parti.
Evet.
Osmanlı Teşkilatı adının altına kurulmuş bir parti.
Ve %8'in üzerinde de bir oy oranı ifade ediyor başkanımız.
Türkiye'nin 81 ilinde ilçelerle çok güzel çalışmalarımız sahalarda devam ediyoruz.
Evet. Peki şey soracağım başkanım. Kendinizden biraz bahseder misiniz? Kimdir bu <clears throat> Abdülcabbar Bey?
Abdülcebbar Keleş aslen Ağrılıdır. 1974 doğumlu. İki çocuk babası. Sene 1998'den bu yana Tuzla'mızda hep esnaflık yaptım. Tuzla'nın sorununu çok iyi bilen biriyim.
Tuzla'nın bütün şeylerini biliyorsunuz, sorunlarını. Çünkü bir de sevgili izleyiciler, Abdülcabbar Bey'in asıl mesleği esnaflık. Yani esnaflıktan gelme, vatandaşların da nabzını tutuyor aslında. O zaman biz de şunu söylüyoruz. Abdülcabbar Bey, esnaflıktan siyasete uzanan bir öykü var sizde. Çok merak etti izleyicilerimiz. Siyasetle esnaflığı nasıl bağdaştırdınız? Nasıl bir teklif geldi size Genel Başkanınız Mehmet Ali Arslan Bey'den?
Çok güzel bir soru.
Evet.
Yani ben bu Tuzla için çok iyi sorunları bildiğim için iyi bilen biriyim.
Mesela trafik sorunları falan stüdyoda da konuştuk sevgili izleyiciler. Trafik sorunlarından falan bahsettiniz. Nedir bu trafik sorunu Tuzla'da?
Tuzla'da büyük trafik sorunu var.
Evet. Tuzla'daki trafik sorunu, hani bir örnek vereyim o zaman size de. Kıymetli başkanım buraya gelmeden önce de bayağı bir çalışma yaptı. Tuzla'nın değerleri, Tuzla'nın sorunlarını, Tuzla'nın efendim çözüm önerilerini dinledi vatandaşlardan. Tabii bizi de bilgilendirdi sevgili izleyiciler. Mesela şey vardı orada. Hastane, Tuzla biliyorsun İçmeler Devlet Hastanesi var. Tuzla Devlet Hastanesi. Hemen onun ilerisinde bin konutluk bir site yapılacakmış. Bu mesela sevgili izleyiciler, diğer konumuza da bunu konuşmuştuk kıymetli muhtarımızla Sertan Bey'le de trafik yoğunluğuna sebep olduğunu söylüyorlar. Peki bununla ilgili ne düşünüyorsunuz siz?
Bahsettiğiniz yerin bir kere alt çalışması yok. Zemin etütü yok. 20 metrede orada su çıkıyor.
Tuzla'da hemşehrilerimiz için söylüyoruz. 20 metre yerin altına su çıkıyor diyorsunuz ya. Bunu 40 metre, 60 metre yerin dibine sondajı vurmuş olsalar yine de mi su çıkacak?
Davut Bey, 20 metrede çıkan su 60 metrede düşünebiliyor musunuz?
Evet. Evet.
Nasıl bir su çıkacak?
Evet, sıvılaşıyor.
Çok merak ediyorum.
Evet. Hatta gaz haline de dönüşüyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Yani o zaman sağlıksız bir altyapı sorunu ortaya çıkıyor.
Kesinlikle.
Başkanım peki Tuzla'nın sorunlarını çok iyi bildiğinizi ifade ediyorsunuz. Başka ne tür sorunlar vardır? Siz gözünüze çarpan. Vatandaşlardan gelen.
Ulaşım sorunu, hava kirliliği, bir Tuzlalı neden akşam balkonda oturup bir çay içmesin?
Evet.
Deri sahil kokusunda.
Ben içerim.
Yıllarda beri çözülmedi. Hala devam ediyor.
Ya biz de mesela kıymetli Tuzlalılar Tuzla'ya ziyarete gitmiş olduğumuzda ben de Tuzla'ya yakın bir yerde oturuyorum. İnanılmaz yani arabanın camını bile açamıyoruz kokudan.
Aynen öyle.
Yani bu insanlar orada yıllardır çekiyor bu kokuyu başkanım. Bununla ilgili çözüm öneriniz var mı başkanım? Tuzla'nın koku sorunu ile ilgili Yeni Yüzyıl Partisi ne düşünüyor? Bir çözüm öneriniz var mıdır?
Tabii ki. Tuzla halkı bu kokuyu hak etmiyor.
Evet, kameramıza söyleyebilirsiniz. Yani vatandaşlarımıza da buradan seslenebilirsiniz.
He. Tuzla bu kokuyu hak etmiyor. Tuzla halkı olarak yani. Hak etmiyor. Çözülmesi lazım. Çok da basit bir şey.
Nasıl mesela çözülür başkanım?
Bir kere fabrikalar filtreyle çalışmıyor. Deri sanayide.
Oo, bu çok önemli, ciddi bir iddia ama.
He.
Yani onların cezai yaptırımları yok mu başkanım?
Filtresiz çalışmanın ceza yaptırımları olması gerekiyor.
Defalarca yani Tuzla'nın en büyük sorunun bir tanesi bu.
Evet.
İkincisi, sosyal tesislerimiz yok denecek kadar Tuzla'da az. Hastanemiz, İşmelen Devlet Hastanesi var.
Evet.
Konakçı'da var mı? Aydın'da var mı? Mimar Sinan'da var mı? Şifa Mahallesi'nde var mı?
Ha, Şifa Mahallesi deyince benim aklıma şey geldi. Başkanım, bu depremle ilgili konu. Mesela bütün kamu kurumları depremle ilgili tatbikatlar falan yaptı. Hatta Sayın Kıymetli Tuzla Kaymakamımız da Hüseyin Bey de oradaydı. Hatta ve hatta Tuzla Belediye Başkanı da oradaydı. Bayağı bir denetimler yaptılar. Bu ekranlardan, Tuzla TV ekranlarından bunu ifade etmiştik ama başkanım
Tuzla'da bir tane deprem toplama alanı var.
evet, bir tane var değil mi?
17 mahallede bir tane bir yerde var.
17 mahallede.
Evet, 17 mahallede.
Sevgili izleyiciler lütfen bakın rejiden sesleniyorum. Alt yazılı yazabilirler. Başkanım diyor ki 17 mahallede bir toplanma alanı düşüyor. Çok ciddi bir iş sorun ama bu.
Tuzla'yı temsil eden en çok nüfusu kalabalık olan bir mahalle, iki mahalle.
Evet.
Tuzla ve Mimar Sinan Mahallesi'nde bir tane hastanemiz yok efendim. Tuzla'da yok. Devlet hastanesi yok.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Başkanım siz daha buraya gelmeden önce vatandaşlardan da soru yağmuruna tutulmuşsunuz ve onun için de bir notlar almıştınız. İsterseniz mesela izleyicilerimizle bu sorunları paylaşabilir misiniz notlarınızla?
Öğrencilerimiz okullarından geç kalıyorlar. İnsanlarımız fabrikasından geç kalıyor. Her fabrikada servis yok. Orhanlı, Aydınlı ufacık bir otobüs koymuşlar.
Aa,
Birinci durak değil, ikinci durak maalesef otobüsümüze yer kalmıyor. 10 dakika yazılıyor, yer gelince 45 dakika otobüs gelmiyor.
bu ciddi bir sorun ama yani özellikle sabah erken.
Öğrenci dersinden kalıyor. Vatandaş fabrikasından geç kalıyor. Bir taksi tutarsan zaten aldığımız asgari ücret ne ki? Zaten dar gelirliyiz. Bir Tuzlalı olarak ben konuşuyorum.
Peki başkanım bir de şey siz öyle Tuzlalı olarak konuşuyorum dediğiniz andan itibaren benim aklıma bir soru daha geldi. Bu geçen hafta sevgili izleyiciler Müteahhitler Birliği Tuzla Belediyesi'nin önünde bir eylem yaptı. Emsal transferleriyle ilgili. Hele ki bu deprem döneminde. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Tuzla'da emsal transferi sorunu var mı? Veya Yeni Yüzyıl Partisi ne düşünüyor bununla ilgili?
Davut Bey şöyle olsa, bu şekil emsal transfer, bu ruhsat bu şekilde devam ederse Tuzla'da müteahhit kalmayacak, buna eminim.
Buyurun. Neden peki? Emsal transferi. Nedir veya emsal transferi nedir?
Transfersi olduğu halde bir ruhsat 8 ayda çıkarsa bu müteahhit ne yapacak?
Hı.
Bina yıkmışsın.
Kira ödüyorsun müteahhitsin. Nereye kadar dayanacak bu?
Yani o zaman siz müteahhitlere, Müteahhitler Birliği'ne bu eylemde haklı payı mı veriyorsunuz? Haklılar mı diyorsunuz?
Haklılar tabii. Haklılar. Hak veriyorum yani.
Ya çok ciddi iddialar da benim kulağıma geliyor. Müteahhit arkadaşlardan bizlere de iletilen. Çok ciddi bunalımdalar. Hem psikolojik bunalımda hem maddi bunalımdalar müteahhitler. Bir an önce sevgili Tuzla Belediye Başkanımıza da buradan sesleniyoruz.
Evet.
Tabii ki hukukun dışına çıkmadan efendim emsal transferi sorununu da bir an önce çözmelisiniz. Çünkü deprem hiçbir şekilde efendim beklemeye gelmiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. He.
Anlık yaşıyoruz.
Ve anlık yani. Anlık da he, bundan iki ay önce zaten yaşadık bu olayı.
Anlık yaşıyoruz. Allah göstermesin. Peki Yeni Yüzyıl Partisi'ni ben inceledim Abdülcabbar Bey. Ve hep şeylere denk geldim mesela, yorumlara denk geldim. Osmanlı geleneğinden gelen bir parti. Efendim ne solcu ne sağcı, herkesin partisi. Ya güzel olumlu şeyleri de gördüm ben.
Biz ne sağcıyız ne solcuyuz.
Yorumları da gördüm.
Herkesin partisiyiz.
Ya çok güzel bir slogan ama bu.
Ha, herkesin partisiyiz biz.
Peki başkanım, Tuzla'da ben çünkü hani Yeni Yüzyıl Partisi'ni incelediğimde Tuzla'da, Tuzla özelinde konuşacağım. Biliyorsunuz gittikçe ekonomik kriz derinleşiyor ve vatandaşlar evlerinde, işte atıyorum ev hanımları diyelim, ev hanımları işte eşlerine yardım etmek için, beylerine yardım etmek için işte ek iş alıyorlar evlere, işte böyle el işçiliği falan alıyorlar. Peki Yeni Yüzyıl Partisi Tuzla'da ev hanımlarına yönelik olarak böyle güzel projeleri var mı?
Tabii ki çok güzel projelerimiz var.
Destekleyici.
Çok güzel projelerimiz var.
Bunlardan bir tanesi nedir mesela?
He. Bir tanesi hiçbir bayanımız evde oturmasın, dizi seyretmesin demiyoruz. Her şeyin bir zamanı var.
Evet.
Ama eşlerine yardımcı olsunlar. Güzel güzel projelerimiz var. Destekli amaçlı projelerimiz var.
Ama bence var ya, bu projeleri siz açıklamıyorsunuz özellikle. Niye sevgili izleyiciler biliyor musunuz? Çünkü Abdülcabbar Bey'le ben konuştum. Davut Bey dediler daha yerel seçimlere çok süre var. Ama biz de tabii ki işin mutfağında bunu pişiriyoruz. Yeri geldiği zaman, yeri geldiği mekanda biz hem basınla hem Tuzla'da hemşehrilerimizle bu projeleri paylaşacağız ifadelerinde bulundu.
Kesinlikle. Aynen.
Ben de tabii sizinle hem fikrim, daha sürecimiz var.
Teşekkür ederim.
Ama 15 aylık bir süre içerisinde 1 milyondan fazla sizin üyeniz var. Bu ciddi bir rakam.
Davut Bey sadece şöyle söyleyeyim.
AK Parti'nin kuruluş yılları benim aklıma geldi. O da bir anda değil mi? Yaklaşık 6-7 ay.
Evet evet.
Sonrasında bir efendim bir seçmen patlaması yaşadı. Acaba sizde Tuzla'da çok merak ettiğim için soruyorum. Kaç bine yakın üyeniz vardır efendim?
Şu anda ciddi bir rakam üyem var benim. Ciddi bir rakamda üyem var benim.
Yani talep var.
Evet, talep var. Şimdi meclisin dışında
Evet.
en büyük parti biziz. Şu anda meclis dışında, yani seçime girmemiş bir parti olarak en büyük potansiyele sahip olan bir partiyiz.
Evet.
Yeni Yüzyıl Partisi. Ne sağcıyız ne solcuyuz biz. Herkesin partisiyiz. Türkiye'nin partisiyiz biz.
Zaten bir şey söyleyeyim mi? Genel Başkanınız da Sayın Arslan Bey de eğitimci birisi.
Bu arada evet.
Eğitimci birisi efendim.
Bu ara Sayın Genel Başkan Mehmet Ali Aslan'a da çok teşekkür ediyorum.
Eğitimciler biliyorsunuz şeydir, tarafsızdır.
Selam gönderiyorum Genel Başkanıma.
Biz de buradan <laughs> baş üstüne diyoruz. Biz de iletiyoruz efendim bir aracı kuruluş olarak. Herkesin partisi idealiyle kurulmuş Yeni Yüzyıl Partisi'nin Tuzla'dan beklentileri nelerdir? Yani size mesela bir üye kayda geldiğinde Tuzla'da sizden ne bekliyor? Siz sordunuz mu veya vatandaşa bu Yeni Yüzyıl Partisi'ne niye üye oluyorsunuz diye sordunuz mu hiç?
Bir Tuzlalı olarak, Tuzla'nın çocuğu olarak, bir Tuzlalı kardeşiniz olarak her zaman yanınızdayım.
Evet. Ne için geliyorlar vatandaşlar size?
Vatandaşlarımız umduklarını bulamadıkları için bize geliyorlar.
Mesela ne? Mesela ummadıkları ne? Umdukları ne yani? Neyi ummuşlar da bulamamışlar?
Bir kadın el örgütse ne eşine yardımcı olmasın? Evine katkıda niye bulunmasın?
Evet. Ondan ötürü anlaşılan sizin partiyi tercih ediyorlar.
Kesinlikle. Bizim parti tercih ediyorlar.
Öyle diyorsunuz. Valla başkanım, siyasi hayatınızda tabii ki şu anda sizi bir sınava tabi tutacağız. Sevgili izleyiciler, çünkü partiler vatandaşlar tarafından, partilere vatandaşlar tarafından notlar verilir. Ve bu notlar da seçim zamanında o sandıklarda ortaya çıkar. Vatandaşın notu. Siz vatandaştan Tuzla'da %100 puan alacağınıza emin misiniz?
Kesinlikle eminim.
Biz de inşallah sizi takip edeceğiz başkanım.
İnşallah.
Peki konuyu toparlayacak olursak Tuzlalı hemşehrilerimize en son ne söylemek istersiniz?
Ne sağcıyız ne solcuyuz. Herkesin partisiyiz. Davut Bey'e, programına, ekip arkadaşlarına, herkese çok çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Efendim biz de teşekkür ederiz. Her zaman bu ekranlarda sizleri görmek isteriz. İnşallah seçim döneminde de yine bu ekranlardan ve sahilde yapacağımız programlardan da yine sizleri aramızda görmekten mutluluk duyacağız. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz efendim. Tuzla TV'de Davut Öksüz'le Gündem Özel programı yepyeni içerikleriyle, yepyeni konuklarıyla efendim kaldığı yerden Tuzla TV ekranlarından, bu ekranlardan devam edecek. Efendim hakça bir düzenin olduğu, Efendim yine adaletle yönet ki efendim ahlakla büyütelim, ahlakla büyüyelim diyor ve Sayın Genel Başkanımızın da bu ifadeleriyle Davut Öksüz'le Gündem Özel programına bu haftada bu ekranlardan veda ediyoruz efendim. Kıymetli başkanım, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza ve yüreğinize sağlık.
Ben çok teşekkür ediyorum.